Bir, kızı çok sevmiştim Gitmiştik kaçırmaya Jantlar çelik camlar film Çaça bir şahin ile Kızın evinin önünde Baktık ki iki züppe Onlar da gelmişler kıza sünmeye Şekilleri çok yerinde Altlarında var Porsche Yanaştık biz de son sesle Diktik baktılar bize Camdan uzattık kafayı Hayırdır ulan ipne Söylesene bize şekliniz kime Davutlar güldüler bize, baktılar halimize Hava mı atıyorsunuz, mutlu şahininizde Bir anda girdim tribe, verdim sesi teyibe Ara gazlayıp da vurdum drifte Abarttı egzozun sesi, milletti mahalleyi Ve sonunda çıkıverdi, manitanın pederi Hayırdır be gençler dedi, gecenin bu saati Söyleyin bakalım, neredeniz ne? Arabadan indi verdim Babasına seslendim Ben senin kızını sevdim Ona gönlümü verdim Şimdi istiyorum kızı O kalbinin hırsızı Vermezsen eğer sen kaçırırım kızı Zengin piçleri de oradan Hemen verdi Davut borçesinden indi Gösterdi hediyeyi Fırlanta bir yüzük ile Pahalı gelinliği Peder gevşedi ve bizi defetti Biz gideri koyduk tabi seviyor beni Para mı tavetti seni O görmesen bu genci bu genç elinde oynatır Senin gibilerini Söyle Kızım gelsin lan hemen şimdi Bir baktım ki kız kapıda Elinde çantasıyla açtım Şahin kapıyı Ben büyük bir heyecanla Vallı verdi bir anda o Başladı yaklaşmaya İnip gitti piçin arabasına Paran nasıl bir şey böyle Ataldık biz yine, şahinimize. Şimdi ne mi yapmaktayım? İllegal yarıştayım, yan belediyem sokaklarda Polisle kaçmaktayım, o biçim ses nesi sakın Çelik at, kapot çarptım Şahine binmeyenin ana koyayı Lay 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 lay, lay.